Merhaba, ben Khan Muhammed An Nazmus Saqib. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nden iki bin on sekizde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Şu an İngiltere'de London School of Economics'te İnsan Hakları ve Siyaset bölümü okuyorum. Bu okulda çok kaliteli hocalarımız oldu. Çok, çok iyi arkadaşlarımız oldu. Hocalarımız da dünyanın birçok ülkeden geldi. Hatta bizim bölümümüzün sanki yarısı yabancı hocalardı. Ondan sonra bazı hocalar, yani bizim rektör hoca şöyle bir şey söyledi bir kere, bir gün bana. Ben bu okula böyle yıldızları getirdim ve gerçekten ben buna şahit oldum. Bu okulda gerçekten çok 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 kaliteli hocalarımız oldu. Yani bu okulda okumasaydım belki baş, yani başka yerlerde okusaydım belki bu kadar kaliteli insanlarla insanlarla tanışmak zor olabilirdi. Ondan sonra burada mesela rektör hocamız dil kursuna çok önem veriyor. Yani kesinlikle bizim buradan mezun olmadan önce üç dile çok önem vermemizi istiyor. Bizim benim e, akademik dili İngilizceydi. Ama tabii ki bunun yanı sıra e, Türkçe, Arapça böyle e, dil kursları da gördük. Ondan sonra ben e, Erasmus programıyla üç kere staj yaptım. Bir, bir kere Hollanda'da, iki kere İngiltere'de. Bu stajlar bana gerçekten çok faydalı oldu. Çok önemli insanlarla tanıştım orada. E, şu an İngiltere'de okuyorum ve bence e, bu stajların da çok büyük bir etkisi var. Yani mesela okulları tanıdım. Orada e, ya, staj yaptım. O stajda böyle çok önemli insanlarla tanıştım. Bir şekilde referanslar da buldum. Yani böyle bence bunlar bana çok faydalı oldu yani. Bir uluslararası öğrenci olarak bu üniversitede hiçbir zaman yabancılık çekmedim. Burada çalışanlar, buradaki arkadaşlarımız, herkes gerçekten çok cana yakın insanlardı. Bu okulda uluslararası öğrencilere kendi kültürlerini tanıtma fırsatı veriliyor. Bunun için biz gerçekten bu okula müteşekkiriz. Bu üniversitede geçirdiğim her dakikadan çok mutluyum elhamdülillah. Ve yeni gelen arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz.